Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lego'dan ev yapacağız. Ben bu kadar yaptım. Bakın, bu kadar yaptım. Burayı birleştirdim burayla. Şimdi orayı birleştirecektim. Şimdi de orayı birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapalım.
Açtım.
Şimdi arkadaşlar videoyu durdurdum. Şimdi niye durdurdum? İşte gittim su içmeye arkadaşlar. Susamıştım. O yüzden videoyu durdurdum. Gittim su içtim geldim. Oh. Pantolon olunca da arkadaşlar şuram ağrıyor. Bakın ağrıyor. O yanlar daha rahat ya. Oh, takıldı. Hemen yoruldum. Ah. Arkadaşlar bu yanı yanlış yapmışım. Bakın. Burada bir yanlışlık olmuş. Şöyle şöyle dizeceğime yanlış yapmışım. Böyle dizeceğim. Böyle dümdüz dizeceğim. Ben yanlış dizmişim. O yüzden bozdum burayı. Yoksa bozmuyordum. Bunun üstüne de atacağız arkadaşlar. Çünkü orası çok büyük oldu. O yüzden. Ben yanlış yapmışım orayı. Aklımdan kaçtı. O yüzden yanlış yaptım. Şimdi evin içini jengayla yapacağız. Aklıma geldi ki Legolarla olmaz. Legoların hep böyle buraları batıyor. O yüzden mesela ben içine girsem batıyor. O yüzden zaten içine girmeyecek. Yerleri jengayla yapacağız. Ev oraya kadar jenga, belki jenga şuraya kadar gelir. Belki şuraya kadar. Şimdi biz çizmeye devam edelim. Devam edelim. Daha burayı arkadaşlar bunu bozdum. Nereye gelecek? Siz öyle zannetmeyin oraya gelecek. Ama böyle yapacağım.
Şimdi arkadaşlar ben çekmiyorum. Takıyorum. Böyle böyle yapıyorum. Arkadaşlar video çekmek çok zor. Her gün sabah sabah yemek yiyorsunuz, hemen video. Şimdi ben yapalım işte. Böyle bakıyor. Şuraya. Şimdi arkadaşlar şuraya 3-4 tane daha atacağız. Vardı da. Büyük aldı. Şimdi oradan mı? Şimdi arkadaşlar ben bağladım buradan. Bağlamazsam devriliyor değilsem o yüzden ben de öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Yapışları yumruk. Böyle yapacaksınız, sonra vuracaksınız. Oğlum. Şimdi arkadaşlar yapalım. Arkadaşlar yapıyoruz. Bakın. Çok güzel oluyor. Tabii oradan oraya kadar uzatacağız. Arkadaşlar şuradan ben bir patates çekeceğim önce. Ben biraz bir parça parça. Bunlar arkadaşlar bunlarla ev yapmayacağız. Bunları böyle parça olarak kullanacağız. O yüzden bunları şimdi buradan yapalım. Arkadaşlar hepsini dökmüyoruz. El ele alıyoruz. Ben şimdi öyle uzattım oradan oraya kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oradan oraya kadar uzatacağız. Zaten söylemiştim. Arkadaşlar hepsini dökmeyeceğim. Çünkü dökmeyeceğim. Dökmek istemiyorum çünkü. Dökersem zaten alsam alsam olmuyor parçaları, o yüzden bunu. Bu parçalar daha arkadaşlar olmadıysa böyle yan yapacaksınız.
O belki olmadıysa da böyle yan yaparsınız. Mesela bak buradan olmadı. Da arkadaşlar ben yapıyorum. Şimdi daha da aklıma daha da güzel bir fikir geldi. Bak bunu böyle yapacaksınız diyor değil mi? Benim aklıma da bu fikir geldi arkadaşlar. Ben de o yüzden bunu yapıyorum. Şunu şöyle çekiyorsunuz. Şuradan şöyle. Sonra alıyorsunuz bir tane blok. Alın, alın bakın. Oluyor değil mi? Bir daha yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunu şimdi dökeceğiz. Çünkü dökeceğiz. Olmuyor. Şimdi bunu böyle zanganın dibi dökmeyeceğiz. Böyle dökeceğiz. Tamam, bitmiş. Şuraya toplayalım. Arkadaşlar az kaldı bu. Lego az kaldı. Herhalde oraya kadar yeter. Şuraya da çekeceğiz. Çünkü oranın boyutunda olmasın. Şunu şu da lazım. Çünkü bağlamamız lazım üstten. Üstten bağlamasa da olur arkadaşlar ama düşer diye bağlıyoruz üstten. Bunlarla. Üstten bağlamayacağız bunda. Tabi bağlarsak bir kat daha yapmamız lazım. O yüzden ben bağlamayacağım. Şimdi şuradan bir tane daha çekeceğiz. Arkadaşlar bakın. Su, bir de su takım oldu. Ama bunda iki tane, bunda bir tane var. O yüzden tam takım olmadı. Şimdi arkadaşlar yapalım. Zaten bitmek üzere değil. Bakın bu çizgiye de bitecek. Ben oraya ekledim ki nereye kadar uzatacağımı unutmuyorum. De doğrusu yanlış söyledim. Unutmayalım. O yüzden öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya uzak bir metre daha. Zaten yetiştirdik. Şimdi arkadaşlar size bir tane daha lazım. Şurayı da istiyor. Buraya da biraz yapalım. Olmaz oraya. O yüzden bunu da. Arkadaşlar yetmediyse daha bu jengadan da yapabiliriz.
Tabi tabi yeterse öyle olur. Yetmezse Jenga'yla devam edeceğiz de oraya. Yetmezse de daha Jenga'yla daha parça yaparız herhalde. Bunu takalım şuraya. Bunu da uzatalım. Arkadaşlar şu an hiçbirisi bağlı değil. Lan yapma yapma Berat. Şimdi arkadaşlar yapalım. Blok az kaldı, o yüzden şuradan döneceğiz. Buradan dönecektik. Arkadaşlar blok yetmedi. O yüzden şuraya gelip birazdan döneceğiz. Bak. Buradan dönüyoruz. Çünkü yetmedi blok, o yüzden arkadaşlar. Yoksa ta oraya kadar yaparız. İki bloğu da alalım. Çünkü yetmedi. O yüzden yaptık arkadaşlar. Blok yetti. Ama bir tane blok. Hatta iki tane kaldı. Hı, tamam arkadaşlar. Ama şuralarda boşluk var. Şimdi buralar açık yerleri jengayla yapacağız. Jengayla ev yapamayız. Çünkü saat 11'de biter çünkü. Jengalar çok. Buraya parteler de takak. Arkadaşlar oraları bozdum. Çünkü parte takıyoruz ya arkadaşlar, o yüzden. Şimdi arkadaşlar olmadı oraya. Olmuyor da arkadaşlar. O yüzden ben şöyle yaptım. Şöyle takacağız. Ama şuraya su bloklardan lazım. Neyse orayı da zangayla yaparız. Hı, oldu. Şuralarda bir zangayla yapak. Açıklık yerler arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar blok da yetti. Onlarla da diyorum ki şu arkaya biraz daha, biraz bunları da takalım. Vallahi yetti bunlar buraya. Ama buraya yapmıyor. Burasında zor.
Biraz da havalandırma arkadaşlar. Çünkü havalandırma olmazsa nasıl nefes alalım? Yeter lan bu kadar. Bakın şurası da havalandırma. Durun, şurada bir açıklık var, orayı kapatalım. Arkadaşlar videomuz daha bitmedi. Bakın. Şöyle su yan şuraları da kapatan diyeceğim de. Evin her yerini kapatmak lazım. Sadece şurayı kapattım. Bir de şuraya bir tane daha atalım. Onu üstü kırıldı. Şimdi arkadaşlar yaptım. Şimdi arkadaşlar eve petek takalım. En önemli şey. Çünkü kışın donmayalım. O yüzden. Şimdi eve iki tane petek taktım. Zangadan. Tabii petek gerçek petek takamayız çünkü ev çok büyük. Ev küçük. Gerçek kombi taksak. Şurada bizim bir tane kombimiz var. Arkadaşlar tam şu duvarın şurada. Arkadaşlar. O çok büyük. Tabii babam dün taktı. Şimdi bunu da ben takıyorum. Tabii bunlar gerçek değil ki. Gerçek olsa nasıl takalım? Bir tık koyuyorsun. Burada bir tane kalmış. Neyse onu da nereye takalım? Arkadaşlar dur. Burayı boz bir. Bunu buraya tak, tamam. Şimdi yeniden seçeceğiz. Arkadaşlar daha da güzel bir fikir geldi. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Şurada bir tane blok vardı, onu koydum oraya. Tabii zanga yeter. Zanga yeter bu kadar peteğe. Ben bunları birleştireceğim. Arkadaşlar kombi de takacağız. Bu kombi nerede olacak? Bu kombi de burada olsun. Kombi de böyle arkadaşlar. Biraz şu bloğu takıyorsam ben takamadım da neyse sen de takma. Bu evin iki tane kombisi var. Çünkü arkadaşlar bunlar nasıl ısınacak? Arkadaşlar iki tane petek olduğu için iki tane oldu bundan. Şimdi şuraya kadar uzatacağız. Şimdi şuralara arkadaşlar videomuz hala bitmedi. Jengadan ev yapmayacağız. Çünkü partere yaptık arkadaşlar. Bakın buradan kapattık çünkü yetmedi. Neyse biz onlara geçmeyelim. Yani arkadaşlar ben diyorum ki şuralara da petek atak da o kadar petek olmaz.
Ya da arkadaşlar aklıma daha da güzel bir fikir geldi. Bunları boyayacağım. Bu kum buraya kadar. Ama şimdi aklıma daha da güzel bir fikir. Bir normalde iki zanga bloklumdu. Ben de zanga yaptım bak. Bu kombi hem bak bu sıcak yer arkadaşlar. Bu biraz sıcak yer. Bu buz gibi yer. Öyle arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane daha atacağım. Şimdi yaptık. Ev bitmedi hala. Çünkü daha evlere bunları atacağız. Üstüne. Evlerin üstüne bunları atacağız. Çünkü evin parçaları piramitten yapacağız. Tabii bizim evin çatısı piramit. Bizim ev bu kadar değil aslında. Bizim ev kat kat. Mesela biz en üst katta. Komşular, bazı komşular en üst katta. Bazı komşular bir katta. Bazı komşular en üst kat. Arkadaşlar bizimki de dördüncü kat. Hı, yaptık. Arkadaşlar bitti. Şuraya da diyorum, şuraya da atalım. Burada da delik var. Çünkü bak. Burayı böyle yapalım. Arkadaşlar şu anda oldu. Bakın. Zanga zanga bu kadar kaldı. Bakın. Kaç tane kaldı? Ama şu kadar kaldı. Bakın. Evin korumasını yapacağım bunlarla da arkadaşlar. Adam olmaz bunlarla. Legolarla adam olur. Nasıl yapayım? Arkadaşlar koruma yapmayı bilmiyoruz. O yüzden evin önüne güzel, aklıma daha da güzel bir fikir geldi. Evin yanına. Ama tabi blok yeterse. Yetmezse şunları alacağız. Garaj yapacağım eve. Çünkü benim o kapıyı kilitledik arkadaşlar. Ama almaya gidiyorum. Şimdi arkadaşlar gittim, küçük arabalarımı aldım. İki boyutlukta yapacağım. Çok büyük olmaz çünkü iki tane arabam var. Tabi bir tane daha var. Bu jipin arkası sığmıyor için. O yüzden arkası olmayacak. Arkadaşlar yetmezse bunları alacağız. Tabi ben o yüzden oraya koydum. Yetmedi. Arkadaşlar bunlar da yanlışlıkla koymuşum. Dur şuradan, o buranındı. O yüzden burayı kırmayalım. Sadece şuralar. Biraz garajı büyük yapmam lazım. Çünkü kapıyı nasıl açacağım?
Şimdi arkadaşlar küçük yapmışım. O yüzden biraz büyüttüm. Kapıyı açamazsınız. O yüzden ben de büyüttüm. Arkadaşlar çatı yapamayacağız çünkü ya kapılara değmesi lazım. O yüzden yıkıldı burası. Arkadaşlar bu kadar yeter bakın. Zaten bu kadar yeter. Şuraya bir tane daha koyduk mu tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bitmedi daha. Bunların altına da daha bunların altına da daha takacağız arkadaşlar. Öyle böyle değil. Arabaların tekeri kirlenmeyecek. Tabii her yeri yaparım da evdeki bloklar biter. Evden almamız lazım. Şurayı da şöyle yaptık mı? Bir de şuraya da tak. Arkadaşlar şimdi bu kadar blok da arttı. Bunlarla da evin şurasına da şöyle şeyler mi eklesek? Böyle şuradan şöyle bir tane çatı yapsa. Şimdi benim aklıma daha da güzel bir fikir geldi. Şunu şöyle yapsak, bak yakalıyor değil mi? Şimdi arkadaşlar bu ne? Bu Tofaş işi değil mi? Ama onun gibi bir şey değil. Bakın evin buralarına bunları atacağım. Bahçe yaptık arkadaşlar. Arkaya yapacağım da. Şunlar gider, o yüzden arkaya yapamadım. Arkadaşlar aklıma daha da güzel bir fikir geldi. Yere olmaz dedim. Ve bunları yıktım. Bahçeyi uzatacağım. Sadece garajın bu kadar şey. Sonra arabaları süreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan da uzatalım. Bir tane bloğu ayıracağız. Çünkü onu şöyle şöyle koyacağız. Onu şöyle koyacağız. O yüzden bir işini ayırdım. Bu olmayacak. Arkadaşlar iki tane blok arttı. Onları da şuranın üstüne koyalım. Zaten orası yok. Zaten şuralarda şeyler var. Şimdi arkadaşlar durun. Ben buraya bir tane blok koymam. Yok, evet, Arkadaşlar bakın. Oldu. De araba. Buraya koymayacağım arabaları. Çünkü arabaların garajı var. Şimdi ben Reç'i alayım. Arkadaşlar bunun ismi yarış arabası. Bunun ismi Reç. Tabii ben isimlerini buldum. Yoksa isimleri yoktu. Arkadaşlar buranın üstüne de televizyon isteyeyim. Ama çok değil. Bunun üstünde iyi ya. Arkadaşlar bunlardan yol yaparım da. Evdeki petekler. Da petek olmasın. Çünkü aklıma daha güzel bir yol yapacağım. Arkadaşlar aklıma da daha da güzel bir fikir geldi. Bahçeyi bozmayacağım. Bahçeye gerek yok. Şimdi bakın. Garajı üstüne yapacağım. Ama garaj oraya olmaz değil mi? Şuraya bir tane çıkış açacağım. Oradan hemen garaja gir. Çünkü babamın telefonunda ben öyle bir şey yaptım. Minecraft'ta. Babamın telefonunda yani. Arkadaşlar. Peteği çıkartalım. Tamam. Bu kadar iyidir. Arkadaşlar şimdi olmadı öyle. Kapı bu kadar, kapı o kadar olmadı. Kapıyı küçük yaptım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi garaja giden yol yaptım. O yüzden garajı böyle yapacağım. Şimdi bu kadar blok da arttı. O. Neyse bu da evin anteni olsun. Yoksa televizyon yapmadık. Buraya bir tane televizyon attık mı tamamdır. Buraya iki tane daha at. Tamam. Şimdi şuraya bir tane koltuk yapacağız. Buraya olmaz. Televizyonu şuraya yapacağız. Arkadaşlar çok yoruldum. 2 saattir televizyon, 2 saattir böyle uğraştım. Ama yaparız.
Bitti. Şimdi şuraya koltuk yapalım. Şuraya yaptım. Şuraya koltuk yaptım arkadaşlar. Şuraya koltuk yaptım. Bir de şuraya bir tane daha yapalım. Arkadaşlar, koltuk şöyle oluyor. Bu da öyle oturmak için koltuk. Buradan düştü. He, oradan düşmüş o da arkadaşlar. Arkadaşlar, iki tane koltuk yaptım. Da televizyon öyle olmaz arkadaşlar. Öyle.